Tüm yorumlar gelmiş halinde şu anda yan tarafta da görüyorsunuz. Buradan da görmüş olduğunuz gibi tamamen hepsi gerçek yorumlar arkadaşlar. Instagram paylaşımlarınıza gelen yorumlar düşük mü? Veya hiç yorum gelmiyor mu? Ve bu durumdan oldukça şikayetçi misiniz? Hiç merak etmeyin. Bu videoyu izledikten sonra Instagram gönderinize gerçek kullanıcılar tarafından nasıl daha fazla yorum alabileceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Şimdi benimle beraber siz de yapın ve yorumlarınızı arttırın. Öyleyse yan tarafa telefonumuzu alalım ve videoya başlayalım. Sizler için açmış olduğum YGT hesap diye Instagram hesabımda şu anda ve burada görmüş olduğunuz gibi deneme amaçlı bir gönderi paylaşmıştım. Burada arkadaşlar bir adet yorum olduğunu görüyorsunuz. Bu yorumdan başka herhangi bir yorum yok. Şimdi biz bu yorumlarımızı arttıracağız. Nasıl yapacağız? Şimdi size bir tane çok güzel bir siteden bahsedeceğim. Bu site sayesinde gerçekten yorumlarınızı, beğenilerinizi çok hızlı bir şekilde arttırabileceksiniz. Ve bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Hiçbiri bot değil, sahte hesap değil. Böyle düşünebilirsiniz. Sitenin adı cmmyolda.com sitesi. cmmyolda.com sitesini hemen aşağıda videonun hemen açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradaki linke tıklayarak doğru bir adrese gittiğinizden emin olabilirsiniz. cmmyolda.com kısaca bahsetmem gerekirse burada sizlere dijital medyada organik çözümler sunuyorlar. Bot hesapların olmadığı, gerçek hesaplara sizlere etkileşim verdiği bir platform. Bu platforma ilk önce kaydolmanız gerekmektedir. Hemen şurada giriş yapın, hemen altında kaydol butonuna tıkladığınızda buradaki bilgileri eksiksiz olarak girin. Çünkü şifrenizi unuttuğunuzda e-postanıza şifrenizi hızlı bir şekilde gönderip buradan parolanızı değiştirebilirsiniz. Ardından giriş yap kısmına tıklıyoruz ve burada kaydolmuş olduğumuz kullanıcı bilgileriyle girişimizi sağlıyoruz. Girişimizi sağladığımızda önümüze bu şekilde bir arayüz geliyor. Öncelikle sizlere kategorileri göstermek istiyorum. Kategorilerden sonra aşağıdaki servisleri de göstereceğim. Buradaki kategori kısmına tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle çıkalım. Birçok servis var. Instagram takipçiden tutun, Instagram kadın takipçi, Instagram erkek takipçi, beğeni paketleri, hikaye beğeni paketleri. Bakın hemen altında da beğeni ve yorum paketi var. Biraz daha aşağı indiğimizde arkadaşlar burada bizim bugün videomuzda konsepti olan yorum paketlerine geldik. Instagram yorum paketleri kadın ve erkek karışık olarak geliyormuş. Aşağısındaki kadın yorum paketiymiş. Onun altındaki de erkek yorum paketi. Bu ne demek? Kadın yorum paketi aldığınız zaman sadece sistemdeki gerçek kadınların size yorum yapmasını sağlıyor. Veya erkek kadın karışık aldığınızda erkek ve kadınların karışık olarak size yorum yapmasını sağlıyorsunuz. Ben karışık alacağım burada arkadaşlar. Sizler tabi dilediğiniz gibi alım yapabilirsiniz. Hemen şuradaki yorum paketine tıkladım. Aşağı geldik. Bakın servisler kısmındayız. Servisler kısmına tıkladığımızda burada 5 adet, 10 adet, 25 adet şeklinde görebiliyorsunuz. Şöyle bir daha tıklayalım. Şöyle çıkalım. Bakın hemen aşağı kısmında 50 adet, 75 adet, 100 adet, 125 adet ve 150 adet olarak sizlere yorum almanızı sağlıyorlar. Mesela biz 5 tane yorum paketini deneyelim. Buradaki 5 yorum paketine tıkladığımızda aşağıda açıklama kısmını kesinlikle okuyun. Yapmanız gerekenleri söylüyor. Ama bu videoda ben size kısaca neler yapmanız gerektiğini de anlatacağım. Hemen aşağısına indiğimizde link kısmı var. Buraya yorumun atılmasını istediğiniz Instagram gönderisinin Veya Instagram Reels videosunun linkini buraya kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Hemen yapalım sizlerle beraber. Şimdi Instagram hesabına geldim. Buradaki gönderimin bir resim olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir video değil. Resme de atabilirsiniz, video da atabilirsiniz. Yan tarafındaki gönderme ikonuna tıklıyoruz. Ardından aşağıda bakın şurada bağlantıyı kopyala var. Bağlantıyı kopyala dediğimizde artık bağlantımız kopyalanmış oldu. Tekrar siteye dönüş yapacağız. Siteye geldiğimizde link kısmına basılı tutuyorum. Yapıştır diyorum. Artık gönderimizi buraya yapıştırdık. Ardından yapmanız gereken sipariş okudum, teyit ettim kısmına buraya tıklamak ve sipariş ver demek. Siparişimizi verdik arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Siparişimiz 612 numaralı siparişmiş. Şurada yukarıda sipariş ID'sinde yazıyor. Peki bu siparişimizi nereden göreceğiz? Nereden takip edeceğiz? Onu da göstereyim. Aşağı kısımda bakın hemen WhatsApp iletişim butonunun hemen yanında siparişler var. Buraya tıkladığımızda şu anda siparişimizin durumunu buradan görebiliyoruz. Siparişimiz alınmış. Yüklendiği zaman yükleniyor olacak. Tamamlandığında ise tamamlandı yazacak. Öyleyse biraz bekleyelim ve gelen yorumları sizlerle beraber görelim. Yorumların gelmesini beklerken sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstermek istiyorum. Bu da çok kolay. Hemen aşağı kısımda görmüş olduğunuz gibi bakiye ekle kısmı var. İsterseniz hemen ekranın sol üst tarafından da şu üç çizgiye tıklayabilirsiniz. Buradan da açılan bu sekmeden bakiye ekleye tıklayabilirsiniz. Ardından burada bakın PayTR, PayTR havale şöyle göstermek istiyorum. Shopier ile de ödeme mevcut. Dilerseniz IBAN ile de ödeme mevcut. Aşağıdaki banka hesaplarımız kısmından da buradan ödemenizi sağlayabilirsiniz. Sadece şunu söylemek istiyorum. IBAN ile ödeme yaptığınızda WhatsApp'tan veya şuradaki üst taraftaki sol tarafa tıklayıp buradan desteği yazmanız gerekmektedir. Çünkü manuel olarak bu işlemler sağlanmakta. Ancak yukarıdaki PayTR, PayTR havale, Shopier ile yaptığınız ödemeler sisteme otomatik olarak geçer. Herhangi bir şekilde bakiyemi ekler misiniz yazmanıza gerek yok. PayTR'ye tıkladıktan sonra yüklenecek tutarı burada istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ödeme yap dediğinizde hızlı bir şekilde size PayTR'nin güvenli ödeme sayfasına bu şekilde yönlendirecek. Bu arada ödemelerinizden herhangi bir komisyon alınmıyor. 100 TL ödemek istediğinizde 100 TL ödüyorsunuz. 200 TL ödemek istediğinizde 200 TL olarak ödüyorsunuz. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Şimdi Instagram hesabımızı yeniliyoruz ve yorum gelmiş mi beraber bakıyoruz. Şöyle yeniliyorum. Resme tıklıyorum. Bakın arkadaşlar yorum sayısı 1'di. Şu anda 2 olmuş. Tıkladığımızda Zeynep Uçar X diye bir hesap şöyle yazmış. Öylesine güzel doğa resmi seçmişsin ki baktıkça ruhum rahatlıyor demiş. Burada zaten biz aslında doğa resmi, bakın şöyle güzel bir manzara resmi paylaşmışız. Bununla ilgili de tamamen resimle alakalı bir gönderi yapmış. Bu da bize bot olmadığını, gerçek hesap olduğunu gösteriyor ve diğer gelecek 4 tane yorum da aynı bu şekilde arkadaşlar tamamen gönderiniz ile alakalı olacaktır. Sizi fazla bekletmemek adına göstermek istedim. Tabi tüm yorumlar gelmiş halinde şu anda yan tarafta da görüyorsunuz, eklemişimdir. Buradan da görmüş olduğunuz gibi tamamen hepsi gerçek yorumlar arkadaşlar. Bugün Instagram'da gerçek yorum arttırmanın en etkili yolunu öğrendik. Bu yöntemle hesabınızı organik olarak büyütebilirsiniz. Çünkü tamamen gerçek insanlar gerçek etkileşim bırakıyorlar. İsterseniz bu platformda beğeni, yorum, kaydet gibi birçok gerçek hizmeti de rahatlıkla alabilirsiniz. Sitenin linki yine söylediğim gibi video Videonun hemen açıklamalar kısmında mevcut. Buradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.